Arkadaşlarım herkese selamlar. İlk 12 soru bankası artık neredeyiz? Çarpanlara ayırmanın ikinci testindeyiz. Testimizin zorluk seviyesi small test arkadaşlar. Birazdan çözmeye başlayacağız. Bunun arkasından 3 tane daha testimiz gelecek. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevgili arkadaşlar dersten verim alırsanız ufacık da bir yorum yazmayı lütfen bizden çok görmeyin arkadaşlar. Tamam. Evet, hazırsak başlayalım dersimize. Ne diyor? İlk sorumuzda şöyle bir bakış atalım bakalım. Aşağıdaki düzenekte kutuların içerisindeki cebirsel ifadelere ok yönünde işlemler yapılıp elde edilen sonuç ilgili kutucuğun içerisine yazılıyor. Burada mesela x artı 3 var, x eksi 2 var. Bunu ne yapılmış? Toplanması isteniyor. Toplayalım o zaman. X, x daha 2x. Doğru mu? Artı 3 eksi 2 daha artı 1 yapar. Demek ki buraya 2x artı 1 yazılıyormuş. Buraya ne yazıldığını bilmiyoruz. Tamam, zaten soru işaretiyle gösterilen yere ne yazılır diye sormuş adam bize. He, tamam. Şimdi ben 2x artı 1 ile şuradakini çarpınca şurasının elde edildiğini ama görüyorum değil mi? Ha, bunu sen de görüyorsun bunu. Tamam. O halde ben şöyle düşünürüm. Hocam şunu çarpanlarına ayıralım. Yani yazdım buraya bak. 2x kare eksi 3x eksi 2 yazdım. Bunu bir çarpanlarına ayıralım. Ben buranın 2x'e x, buranın da 1'e eksi 2 diye ayrılacağını söylerim. Neden? Çünkü şununla şunu çarparsam eksi 4x, bununla bunu çarparsam artı x, toplarsam eksi 3x yapar ve ekstradan 1 ile eksi 2'nin çarpımı da bize eksi 2'yi veriyor. O halde arkadaşlar demek ki bizim bir çarpanımız 2x artı 1'miş. Zaten burada var. Öteki çarpanımız da x eksi 2'ymiş. Demek ki burası x eksi 2 olacak. Şimdi 1 eksi x ile soru işareti toplanınca x eksi 2'nin elde edildiğini gördük ya hani. O halde ben soru işaretini yaz bırakırım. Eksi x'i bu tarafa attım. 2x yaptı. 1'i karşıya attım. Eksi 3 geldi arkadaşlar. 2x eksi 3 de demek ki burada yazan da buymuş soru işareti yerinde. Doğru cevabımız 2x eksi 3, yani A seçeneğinde verilmiş gençler. Peki şimdi yolumuza devam edelim. İkinci soruyla. Bir kırtasiyeci var. X küp artı x kare artı 2, 2x artı 2 tane kalemi her birinin içinde x artı 1 kalem olacak şekilde kutulara yerleştirecek. Buna göre bu işlem sonunda kırtasiyeci kaç tane kutu elde eder diye soruluyor. Yani diyor ki bunu buna böl diyor. Bölelim hadi. X küp artı x kare artı 2x artı 2 dedik. Bak bunu ya bu şekilde yaparsın. Böyle bölersin hocam. Tamam mı? Neye böleceğim? X artı 1'e. Bak, bölüyorum şimdi. Hemen şöyle yaparsın. Dersin ki hocam burada x küp var, burada x var. X'ten x küp elde edebilmek için burayı x kare ile çarpmam lazım. X kere x kare x küp yapar. 1 kere x kare x kare yapar. Çıkarırsın hocam. Tamam mı? Şunla şu birbirini götürür. Üsttekini aşağı indirdin. 2 parantezinde x artı 1 değil mi? Daha kolay olur. Peki 2 tane x artı 1'in içerisinde kaç tane x artı 1 var sevgili arkadaşlar? Hocam 2 tane. Bu da bize 2x artı 2'yi verir. Çıkarırsak ne yapar? 0. Demek ki Ben şu kadar kalemi x artı 1 x artı 1 kutulara ayırırsam bu kadar kutu elde edecekmişim. Cevabımız neymiş? C. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de şu ikisini hocam x kare parantezini alalım. X artı 1 kalsın. Yandakini de 2 parantezini alırsam x artı 1 kalır. Sonra x artı 1'ler ortak geldi. Sen gidersin x artı 1 ortak çarpan parantezinde x kare artı 2 dersin buraya. Bunu da gidip eğer x artı 1 x artı 1 ayıracağın için buna bölersen çat çat gider, x kare artı 1 bize cevabı verir. Yani cevap neymiş? Yine C şıkkı. Peki. 3. Bir sayının kendisi ile çarpma işlemine göre tersinin toplamı 6'dır. Bir sayının kendisine x diyelim. Çarpma işlemine göre tersi 1 bölü x olsun. Bunların toplamı neymiş? Hocam 6. Buna göre bu sayının karesi ile bu sayının karesinin çarpma işlemine göre tersi 1 bölü x kare. Bunların toplamı nedir diye soruluyor. Hemen yapman gereken şey şu. Hocam şurada her iki tarafın karesini alalım. Bu bize sorunun cevabını ortaya çıkarır. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dedik. 6'nın karesi 36 yaptı. Buradaki x ile buradaki x'i götürürsen burada artı 2'miz var. Artı 2'yi sağ tarafa yapıştırırsam x kare artı 1 bölü x kare. Yani bizden istenen neye eşit olur? 36 eksi 2'den 34 olur hocam. Doğru cevap da Ceyhan olur. İstanbul'daki bütün öğrencilerimize selamlar. Devam. Dördüncü soru için sağ üst taraftayız. En sevdiğim soru tiplerinden niye? Patar kütür sadeleşen şeyler bunlar. Bunu sadeleştir demiş. Hadi sadeleştirelim. Ne yaparız? X küp eksi 8 hocam bu x'in küpü eksi 2'nin küpü olduğu için 2 küp farkı yapacağız burada. Yani x eksi 2 çarpı birincinin karesi, tamam, x kare artı 2x birinci ile ikincinin çarpımı, tabi arası ne olacak? Artılı olacak. Artı bir de ikincinin karesi 4. Tamam. Bölü alt kısımda ne var? X kare artı x eksi 6. Hocam x'e x diye artı 3'e eksi 2 diye açabiliriz. Bu da x eksi 2 çarpı x artı 3'ten başkası değildir. Arada bölüm var. Ben onu çarpma yaptım. Şurayı x'e x ve burayı eksi 5'e artı 3 diye açabiliriz. Dolayısıyla bunu ters çevirdim. X eksi 5 çarpı x artı 3 yazdım. Bir de ekstradan yine bölü dedim. Üst taraf. Hocam üst tarafı x parantezini aldım öncelikle. X kare artı 2x artı 4 geldi. Sonra şuraya baktık. Burası çarpanlarına ayrılmıyor. X çarpı x kare artı 2x artı 4'ü de buraya yazdım. Ne değişti hocam? X artı 3'ler gitti. Bu değişti. Şununla şu gitti.
Sonra baktın x eksi 2 ile x eksi 2 gitti. Geriye sadece bir x eksi 5 bir de bölü x kaldı. O zaman cevabımız neymiş? X eksi 5 bölü x'ten başkası değilmiş. Doğru cevap da Denizli'de verilmiş arkadaşlar. Devam. 5. Bir müteahhit var. X tane kattan oluşan ve her katında da Y tane daire olan apartman yapmış. Şimdi X tane kat var. Her katında Y tane daire varsa bu apartmanda X çarpı Y tane daire vardır abi. Başka var mıdır? Sen söyle. Yok değil mi? Süper. Diyor ki müteahhit bu dairelerin her katında Z tanesi dışındakileri satmış. Şimdi X tane kat var. Her katta Z tanesi dışındakileri satmış ya. Ne diyor? Müteahhitin satmadığı daire sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi Z tanesi dışındakileri satmış ya. Z tanesi dışındakileri. Yani her katta Y eksi Z tane mi satmış arkadaşlar? Evet hocam. Bu satılmış. O zaman bu x çarpı y eksi z. Bakalım bir yerde bir okuma hatası mı var? Benim okuma hatam var ya da sorunun anlatım hatası var. Bir bakacağız arkadaşlar hangisi. Diyor ki müteahhit bu dairelerin her katında Z tanesi dışındakileri satmış. Buna göre müteahhitin satmadığı daire sayısı aşağıdakilerden hangisidir? X tane katın her birinde Z tanesi dışındakileri sattıysa satmadığı her katta Z tanedir. O yüzden cevap X çarpı Z olması lazım ama ben şurayı sattığı diye düzeltmek istiyorum. Sattığı diye düzelteceğiz arkadaşlar. Burada bir hata oluşmuş. Kusura bakmayın. Sattığı ne olur? X çarpı Y tane daire vardı her birinde. Z tanesini satmadığına göre Y eksi Z tanesini satmıştır her katta. Bu da bize X parantezinde Y eksi Z'yi yani C'yi verir. Eğer cevaba C dediysek soru bu şekilde düzelir. 5'e bakalım arkadaşlar. Ceyhan aynen o şekilde. Kusura bakmayın tekrardan mahcubiyetimi dile getiriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uzunluğu 2x kare artı 10x artı 8 birim olan bir çubuk. Her birinin uzunluğu x artı 1 birim olan x artı 2 parçaya ayrılıp kalan kısmı ise her birinin uzunluğu x artı 6 birim olan eş parçalara ayrılmak isteniyor. Şimdi bizim elimizde uzunluğu 2x kare artı 10x artı 8 birim olan bir çubuk var. Her birinin uzunluğu x artı 1 birim olan x artı 2 tane parçaya ayrılıyor. Tamam, yani x artı 1 çarpı x artı 2'sini biz bu şekilde parçalara bölüyoruz. Ki ben bunu dağıtırsam x kare artı 3x artı 2 yapar. Bu kadarı parçalandı. Çubuk bu kadardı. Şimdi bundan bunu çıkar. X kare artı 7x artı 6'sı mı kaldı? Evet hocam. Bu kalan kısmı da diyor. Kalan kısmı Her birinin uzunluğu x artı 6 birim olan eş parçalara ayrılıyor. O zaman ben bunu x artı 6'ya böleceğim ki kaç parça oluşmuş onu bulayım, değil mi? Bunu da şu şekilde düşünebiliriz hocam. Ben bunu x'e x, burayı da 6'ya 1 diye parçalayabilirim. Sonuç olarak üst taraf x artı 6 ile x artı 1'in çarpımıdır. Bunu da x artı 6'ya böldüm. Çat çat gitti. X artı 1 tane parça oluştu burada. Buna göre x artı 6 birimlik parçalardan kaç tane elde edilmiştir? Zaten onu bulduk. Cevap x artı 1 olmalıydı. Yani 6. sorumuzun cevabı da Bursa seçeneği olmalıydı dedik. Evet, 122. sayfamıza doğru geçtik. 7. sorumuzdayız. Bir sinemada öğrenci bileti ve tam bilet fiyatı aşağıda verilmiş. Öğrenci bileti işte burada x, tam bilette y liraymış. Bu sinemada bir gün içinde x çarpı y artı y kare tane tam bilet. Tam biletlerden ne kadar satılmış arkadaşlar? Xy artı y kare tane. X kare artı y kare tane de ne satılmış? Öğrenci bileti satılıyor. Buna göre bu sinemada tam bilet satışından elde edilen gelirin öğrenci biletinden elde edilen gelirden ne kadar fazla olduğunu nasıl bulabiliriz diye soruyor. Şıklardan hangisidir? Şimdi öğrenci biletinden elde edilen geliri bulmak için bununla bunu çarparım. Tam biletten elde edilen geliri bulmak için bununla bunu çarparım. Dolayısıyla arkadaşlar çarp bakayım. X y kare artı y küp, bu tamlardan gelen gelir. Şununla da şunu çarp. X küp artı x y kare mi yapar? Evet, bu da öğrencilerden gelen gelir. Üsttekinden alttakini çıkaracağız değil mi? Çünkü tam bilet satışından elde edilen gelirin öğrencininkinden elde edilen gelirin ne kadar fazla olduğunu bul diyor. Çıkarırsak eğer burada x y kare ile x y kare gider. Y küp eksi x küp kadar fazlaymış diyebiliriz. Peki bu var mı şıklarda? Hocam bu yok ama bunun açılımı vardır. Y eksi x parantezinde y kare artı x kare artı xy kesinlikle vardır hocam. Ki var. Cevap neymiş? Adana'ymış arkadaşlar. Geldik 8'e. Ne diyor soru? Bir mağazada satılan pantolon ve gömleklerin alış ile satış fiyatları arasındaki fiyatları aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Pantolonun alış fiyatı x, satış fiyatı bu. Gömleğin alış fiyatı bu, satış fiyatı bu. Bir gün boyunca bu mağazada 2x tane pantolon ile y tane gömlek satılmış. Bundan 2x tane, bundan y tane satılmış arkadaşlar. Buna göre bu ürünlerin satışından elde edilen karın TL cinsinden cebirsel gösterimi hangisidir diye soruluyor. Elde edilen kar soruluyor. Şimdi o zaman ben şuradaki karın ne kadar olduğunu bir bulayım. Pantolondan ne kadar kar elde ediyorum? Hocam sattığımdan aldığımı çıkarırsam 2x artı y kadar bir karım olduğunu biliyorum. Bundan da bunu çıkarırsam eğer y artı 2x kadar karım olduğunu biliyorum. Bu kadar satmışız ya, her birinden bu kadar kar elde ediyorsak demek ki 2x de bunu çarparsam 2x parantezinde 2x artı y kadar pantolonlardan kar ettim.
Ve gömleklerden de y ile bunu çarparak bulurum. Y çarpı y artı 2x kadar da buradan kar elde ettim. Doğru mu? Peki neyi soruyor? Toplam elde edilen karı soruyor. Şimdi ben bununla bunu toplayacağım ya arkadaşlar. Değil mi? 2x artı y, 2x artı y demek ki 2x artı y parantezini alırsam burada 2x, burada y kaldığı için 2x artı y diyeceğim. Ve dikkat ettiysen bu iki ifade birbirinin aynısı olduğu için ben bunu 2x artı y'nin parantez karesi olarak yazabilirim. Ki cevap da bize zaten burada Edirne'de verilmiştir diyebiliriz. Böylelikle 8'i de çözdük ve artık sırada ne var? 9. sorumuz var. Yukarı doğru çıktık gençler. 9. soruda bize ne demiş? A eksi 1 bölü A 4 ise 3 tanesi verilmiş, hangileri doğrudur? Şimdi birinciye bakalım. A kare artı 1 bölü A kare 16'dır demiş. Hocam şunun bir karesini alalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci dedim. Eşittir 4'ün karesi 16. Şimdi burada A ile şuradaki bölü A giderse burada eksi 2 kaldığını görüyorsun. Bu eksi 2'yi sağ tarafa zıplatırsam A kare artı 1 bölü A kare 16 artı 2'den 18 olur. Ki burada 16 olduğunu iddia etmiş. Demek ki yanlış bir iddia bu. Birinci öncül çöp oldu gitti. Boş ver orayı. Güzel. Şimdi geldim ikinci öncüle. Bunun karesi 20'dir demiş. Ben bunun karesini açtığım takdirde A kare artı 1 bölü A'nın karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci gelmekte. Bunun 20 olduğunu iddia ediyor. Şimdi A kare artı 1 bölü A karenin biz 18 olduğunu bulduk ya. 18'e 2 eklersen, ki neden 2? Çünkü A'lar gidiyor. Burası da 2. 18'e 2 eklersen bu 20 gelir. Gerçekten doğru bir iddia arkadaşlar. Üçüncüye bakıyorum. A kare eksi 1 4A'dır demiş. Neden bunu demiş? Şimdi biz buna bakalım arkadaşlar. Bizim elimizde şunda şunu çarptım. A kare üsttekini çıkardım eksi 1 bölü A eşittir 4 mü? Evet. A'yı karşıya atarsan A kare eksi 1'in ne olduğunu görürsün. 4A olduğunu görürsün. Demek ki buradakinin aynısını bulabildiğimize göre 3. öncülümüzde doğru. Doğru cevabımız Bursa seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve artık son sorumuza doğru geçiş yapıyoruz. Burada 9. sorumuzun cevabına Denizli demiş. 2 ve 3'tü çünkü cevap. Ben yanlış şeyi işaretledim. Sil bunu. Bak benim yaptığım hataları yapmayın ne olursunuz gençler. Yani gözünüzün önünde biri üstüne çarpı attım, 2'ye 3'e tik attım. Gittim sonra 1 ve 2 işaretledim. Bunu sınavlarda yapıyorsunuz. Ne olursunuz yapmayın arkadaşlar. Gözünüzün yağını yiyin, bunu yapmayın gençler, tamam mı? Peki. 10. A, B, C, D şeklinde verilen bir sistem şunu veriyormuş bize. A kere B artı C kere D. Yani bununla bunu çarpıyor, bununla bunu çarpıyor ve topluyor. Tamam. Buna göre bu ifadenin eşiti nedir? Bununla bunu çarparım. Yani şudur. X eksi y'nin parantez karesi çarpı y eksi z Artı x eksi y çarpı y eksi z'nin parantez karesi. Budur hocam. Şıklarda var mı? Tabii ki de yok. Ne yapacaksın? Hocam ortaklar illaki vardır. Paranteze falan almamız gerekiyor demek ki. Bak burada y eksi z var. Burada da y eksi z'den bir tane var. Burada x eksi y var. Burada da x eksi y'den bir tane var. O halde x eksi y bir tanesi ortak. Bir tane de y eksi z'miz ortak. Açtım parantezi. Şu tarafta ne kaldı? Hocam sadece bir tane x eksi y kaldı. Güzel. Artı bu tarafta ne kaldı? Bir tane y eksi z kaldı. Şimdi bak güzel kardeşim. Şuradaki sen görebilirsen eksi y ile artı y'nin gittiğini. Demek ki burası ne oluyormuş? X eksi y çarpı y eksi z çarpı x eksi z oluyormuş. Bu da bize nerede verilmiş? X eksi y. Evet. X eksi z, y eksi z. A seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Doğrunca cevabımız da Adana'ymış diyebiliriz. Evet, artık sırada çarpanlara ayırmanın medium testi var. Medium testte görüşmek üzere diyelim. Gençler hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın. Ne diyorduk? Ne diyorduk? Zeminden zirveye, Zeduva ile eğitim her yerde.